Tüm e, izleyenleri de uyarmak istiyorum. Yani biz ilk aşıyı olduk. yirmi sekiz gün sonra ikinci aşı, ondan da ortalama bir yedi ile on gün sonra antikor oluşumu olacağını varsayırsak, yani ortalama bir kırk günlük aşıdan sonra, ilk doz aşıdan sonra bir kırk gün sonra bir koruma sağlanıyor. Bu nedenle yine de her türlü tedbire devam etmeliyiz. İkinci doz aşıdan sonra da çok daha da dikkat etmeliyiz ki o turkuaz tablodaki e, o güzel olan tabloyu Şubat'ın sonu itibariyle görmeye başlayacağız inşallah. Tabii bu dozların gelmesi bizleri sevindirdi. E, muhtemelen ikinci kademelere başlanacak, hani e, güvenlik personeline, e, savunma sanayiye, emniyete, e, öğretmenlere, öğretim üyelerine başlanacak. Tabii bu e, biraz bizi ferahlattı. Bugün de Sağlık Bakanlığı'nın seksen yaş üzeri, seksen seksen beş yaş arasındaki e, gençlerimizi diyeyim, onları aşılamaya e, başlaması e, bizi bunları tabii güzel haberler gelmeye başladı. Tabii bu aşıların gelmesi açıkçası bizi, ülkemizi biraz ferahlattı. Kafamızda soru işaretleri vardı gelecek mi diye ve geldi.
Peki hocam, Şubat ayı sonuna kadar yaklaşık elli milyon doz aşının gelmesini bekliyoruz yurda. Peki olur da bir aksilik olursa, yani ikinci doz aşıyı olmayı bekleyen, yaklaşık yirmi sekiz gün sonra ikinci dozu olması beklenen vatandaşlarımız olur ki bu süreçte olamazlarsa